İsviçre'nin Sesi haberlerimize hoş geldiniz. Haftalık haber sunumumuzda öne çıkan haberleri sizlere sunuyoruz. Ben Aylin Türk. İsviçre'nin Sesi +41 haberi izliyorsunuz. İsviçre'de dünyanın en dik teleferiği hizmete girdi. İsviçre'nin Bern Alpleri bölgesindeki Schilthorn teleferiği 13 Aralık'tan itibaren seferlerine başladı ve dünyadaki en dik teleferik unvanını kazandı. Sadece 4 dakikada 775 metre yüksekliğe ulaşabilen teleferik, 75 derece eğimiyle etkileyici bir mühendislik başarısı sergiliyor. Zürih Kantonu'nda 1 Ocak 2025'te yürürlüğe girecek olan Rottweiler yasağı, İsviçre Rottweiler Köpekleri Kulübü tarafından kabul edilmiyor. Kulübün başkanı Walter Horn, yasağa itiraz edeceklerini açıkladı. Horn, köpek saldırılarına çözümün ırk yasakları olmadığını, bunun yerine köpek sahipleri için daha fazla eğitim ve kontrol olması gerektiğini savunuyor. Zürih'teki 350 kayıtlı Rottweiler'ın çoğu yurt dışından ithal ediliyor. Kontrolsüz üreme köpeklerinin risk taşıdığı belirtiliyor. Kulüp, yıl sonuna kadar yasağa resmi bir itiraz başlatmayı planlıyor. İsviçre Federal Hükümeti, engelli bireylerin haklarını güçlendirmeyi amaçlıyor. İşte 9 madde. 1. İnklüzyon inisiyatifi. Daha fazla eşitlik. 2. Mevcut durum. 1,7 milyon kişi ayrımcılık yaşıyor. 3. Hükümetin kararı. Anayasa değişikliği yok. 4. Alternatif yasa paketi. Yeni çözümler yolda. 5. Parlamento süreci. 2025'e kadar tartışmalar sürecek. 6. Uzun vadeli planlar. Büyük reformu geliyor. 7. Maliyet analizi. Yıllık 4 ila 11 milyon frank. 8. Engelli örgütleri. Daha fazla somut adım talebi. 9. Hükümetin hedefi. Daha kapsayıcı bir toplum.
Spar ve TopCC market zincirleri, sağlık riski taşıdığı için Orient Delight Dubai çikolatasını geri çağırdı. Çikolatalarda küf mantarının ürettiği mikotoksin adı verilen zararlı maddelerin sınır değerleri aşıldı. Ürünün tüketiminin tehlikeli olduğu belirtilirken, tüketiciler ürünleri iade edebilir ve satış bedeli geri alınabilir. Bu çikolata özellikle Almanya ve İsviçre'de büyük ilgi görmüştü. Sosyal medyada tanıtılan çikolatalar Zürih'te uzun kuyruklara yol açmıştı. Ancak geri çağırma kararının ardından talep daha da arttı. Swiss Hava Yolları, Zürih Havalimanı'ndaki kayıp bagaj oranlarının %4'e çıkmasını eleştirdi. Operasyon şefi Oliver Buchhofer, uçuş zamanında kalkış oranlarının da düştüğünü belirtti. Ayrıca Skyguide ve havalimanı yönetiminin hizmet kalitesini artırması gerektiğini vurguladı. Swiss, tazminat yükünün arttığını ve maliyetlerin yükseldiğini ifade etti. Artı 41 Haber'de öne çıkan haberleri sunduk. Haberlerin detayları için İsviçre'nin Sesi sayfasını ziyaret edebilirsiniz. Başka bir haberde görüşmek üzere. İyi akşamlar.